Vlog başlatıyorum arkadaşlar.
Aha, bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gittiğimiz yerin adı neydi?
Üsküdar Çocuk Köyü.
Üsküdar Çocuk Köyü.
Evet, orada Keloğlan da var.
İnşallah. Hadi bakalım.
Orada ben ata bineceğim.
Evet. Onu da çekerim.
Hayda şey diyeceğim.
Ne oldu?
Aldın mı nakit yanına?
Ben nakit falan almadım bir şey.
Alsaydın ya keşke.
Söyleseydin keşke.
Ama unutma çekeceğimizi, tamam mı?
<laughs> Tamam kızım. Hadi orada görüşürüz. Bu da ben.
Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Şu yukarısı galiba değil mi girişi? Geldik. Niye bu kadar polis var acaba? Otoparka mı çıkılıyor orada?
Yani galiba bu insanlar da çıkıyor ya.
Ay çok heyecanlıyım.
Yine çok kalabalık. Hiç sevmem.
Ana, fazla. Bakalım mı? Orada ayran yapıyorlar. Sen de yapmak ister misin?
Ne yapıyorlar?
Yayık. Değil mi?
Ayran.
Ha? Yayık değil mi?
Evet. Niye millet sıraya girmiş?
Hadi. Şey yok. Öyle ayran yap.
Ya da böyle sobalar kurmuşlar. Ya köy kahvesi gibi falan mı? Aşırı kalabalık. Ramazan ayı çok kalabalık değildir diye düşündük ama ha, buraya da bahçe mahçe ekmişler. Bir şeyler ekmişler.
Önünde soğuk Olacağı.
Böyle bir şeyler işte. Güya köy ortamını burada yaratmaya çalışmışlar. Bak ne bileyim. Buraya da tavuk kümesi yapmışlar. Köydeyiz ve tavuklar var ve yumurtluyorlar. <laughs> Konsepti. Koyunlar var. Koyun kuzular var şurada, gel. Ana sen ne güzelsin. Benekli kuzu var. Ayağına ama çok çamur ha. Benekli kuzuyu gördün mü kızım?
Kızım benekli kuzuya bak kızım.
Ha, çamur içindeler ya valla.
Ne dedi gördün mü?
Selam diyor sana.
<laughs> İnsanlar hiç inek görmemiş gibi tepki veriyorlar. <laughs> Allah'ın ineği işte. Değil mi kızım? Sevdim inekleri. Dikkat et de. Bir bak bana.
Alina memeşine bak memeşine. Süt var mı? En sevdiği çocukları kepçe meraklıları var. Anladın mı? Bak öpücük yapıyor.
Burada da atlar var. Yine mahşer yeri gibi kalabalık. Böyle bir çocuk oyun alanı var.
Bakalım dengeni koruyabilecek misin? Sen de çık. Sen de çık. Hadi ellerinizi açın böyle. Dengenizi koru. Ben sana bunu aşağı in. Evet. Öyle de gidebilirsin. Evet. Şimdi bir adım at o tarafa.
Merhaba. Ay, bayağıdır böyle açılış yapmıyordum. Bir tuhaf oldum. Biz şimdi bugün nereye gidiyoruz? Ee, kızımın yakın zamanda doğum günü var. Yani yakın zaman dediğim dokuz Nisan'da doğum günü var. Onun doğum gününü dışarıda yapmayı planlıyoruz. Tabii ki hava güzel olursa. O yüzden de birkaç gündür böyle mekan araştırıyoruz. Mekan dediysem öyle şey, yani kapalı bir yer değil. E, açık bir alanda yapmayı planlıyoruz. E, hava da güzel olursa öyle bir planımız var. Bunun için bugün bizim burada yeni bir millet bahçesi açıldı. Yeni bir yer açıldı. E, oraya bakmaya gideceğiz. E, Çekmeköy'de bu yer. E, hoşumuza giden bir alan, bir yer olursa e, planımızı ona göre yapacağız, planlayacağız.
Gidelim, gezelim, görelim o zaman. Videomun başına şeyi koymuştum. Dün gittiğimiz bir yeri koydum. Orayı hiç sevmedik. Bilmiyorum, hava soğuktu, üşüdüm. O yüzden mi, kalabalıktı? Yani bir sürü sebebi var bunun. Tamam, mekan bir şeyler yapmaya uğraşmışlar. Böyle köy hayatını falan filan sergilemeye çalışmışlar ama her yer çamur içinde. Aşırı kalabalık. Her yerde bir kuyruk var falan. Böyle çok hoşlanmadık. Girmemizle çıkmamız bir oldu diyebilirim yani. Orayı da bu videonun başına ekleyeceğim. Bakarsınız, ne bileyim, gitmek isterseniz gidersiniz. Öylesine koymuş oldum. Şimdi çıkıyoruz. Ne haber? Tontiliş.
Arkadaşlar bakın kendime dövme yaptırdım.
Hmm, güzel olmuş.
<laughs>
Selam Joe.
Merhaba.
Video çekiyoruz, görmüyor musun?
Ya, müzik açtı, kapatıyoruz tabii ki, değil mi kızım? Çünkü telif yeriz.
Hı hı.
Arabaları buraya sokmanı istiyorum.
Otopark içeride demek ki.
Ha?
Kap Otopark içeride demek ki diyorum. Bakayım kızım. Nasılmış?
Sen yine niye her şeyi çekmeye başladın?
<laughs> Geldik.
Hı?
Otoparkı falan olması güzel ama değil mi? İyi içeride.
Evet evet harika. Muhteşem.
Hava da çok güzel.
Muazzam. Hadi. Hadi bakalım.
Vallahi yaz havası gibi.
Tokyo Emlak Konutları. Çekmeköy Millet Bahçesi. Hı?
Bakalım.
Tokyo.
Doğum günü için güzel bir yer bulabilecek miyiz?
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Hem de deniz kızılı. Sizlerin de sizler de benim doğum günümü kutlarsınız yani inşallah.
Deniz kızı konseptli doğum günü yapacağız. Ha, kutlarsınız herhalde.
Benim adım Arina. Doğum günün kutlu olsun Arina diyeyim.
Evet, aynen öyle deyin. Hadi görüşürüz. Gezelim bakalım.
Beyaz kaplumbağa şuradan gidiyor. Hayatımda da hiç beyaz kaplumbağa görmemiştim.
Selamünaleyküm.
Masa sandalye var mı? Var galiba, değil mi? Baksana oralarda masa şey var, oturma alanları.
Buraya kamp yapmaya gelmedik inşallah. Ve burası da orman.
Şöyle yürüyüş alanı var.
Ve burası da orman. Ormanda yapılır.
Çocuklar için kaykay bölümü var.
Ormanda yapalım demedim.
Yok kızım, yok. Kaykay yapıyorlar. Gel buradan içerileri dolaşacağız, gel.
Hayır ya bana.
Park bulduk, biraz oynasın. Kumlu park. Bu aralarda hep parkları kumlu yapıyorlar değil mi artık? Kum içinde. Arina kumda oynamayı seviyor. Hazine mi arıyorsun?
Evet, şimdi benim bulmasın.
Aa, bu, buldun hazineyi. Bravo.
Böyle bir şey varmış. Aa.
Ha. Yani gezmeye devam ediyoruz. Şimdi seyir tepesi varmış. Oraya bakacağız. Aa, doğum günü yapılır mı? Bir bilemedik yani. Çok da yapılır gibi durmuyor ama. Bir masayı süsleyip balonlar malonlar falan öyle bir konsept hazırlayıp.
Tabii ticaret işi yapıyorum. Gerisi.
Kızım yavaş yavaş bizi bekle. Arina.
Eyvallah, teşekkür ederim. Var mı başka bir arzun isteğin?
Bekle bizi.
İşler eyvallah.
Zaten rüyamda kaybolduğunu gördüm, delirdim sabaha kadar. Bekle bizi, bekle. Yine tabii ki havayı güzel gören dışarı fırlamış.
Arina bu tarafa.
Yine çok kalabalık. Çoluk çocuk cümbür cümbüş. Şu tarafta mı?
Evet.
Hadi seyir tepesine gidiyoruz.
Gel seyir tepesine bakalım.
Oraya bir bakalım. Neymiş? Böyle bir alan. Günübirlik piknik için falan gelinebilir. Tabii ateş yakılmıyor.
Ne konuşuyorsun sen?
Sadece evden <laughs> getirilenler. Yani diyorum ki günübirlik böyle piknik için falan öyle çaydan, aman ne çayı?
Evet.
Evden bir termos çay çekiyorum.
Anne video çek. Aa, şimdi arkadaşlar bakın bebek kozalak buldum.
Aa, her şeyi de çantama koyuyor. Ne bulursa bak böyle. <laughs> Taş kaya ne ararsan var çantamda. İşte evden bir termos çay, yanına bir şeyler yap gel. Burada açık havada ye git. Öyle bir şeyler olabilir burada yani. Şurada bir köprü gibi bir şey var. Şu ne acaba? Şey, yürüme yolu gibi, köprü gibi. Şöyle bir şey bulduk. Bunu çevirdiğin zaman pedalları cep telefonunu şarj
Ha, bak U S B de var, Type-C de var.
Aa, bir tane de.
edebiliyormuşsun. Enteresan ama güzel bir şey.
Bir tane daha buldum.
Öyle mi?
Bak.
Çok güzel. Onu da çantaya hemen. Ha, telefonunu şarj edelim.
Evet arkadaşlar.
Oluyor mu? Dene bence.
Evet arkadaşlar şimdi
Nereden bulayım U S B'yi?
Ha evet.
şimdi siz biraz rahatsız olabilirsiniz.
O ne? Tabii U S B'ni de yanında taşıyorsan şarj edersin. İyi fikir ama güzel. Bu da bizim bey. Şöyle bir yürüme alanı gibi bir şey var. Aslında terası bulamadık bu arada. Baba nerede kızım? Görebiliyor musun?
Şurada.
Ha tamam. Şöyle bir şey var. Bu ne acaba? Küçükten oturma yerleri. Bu ne ya? Ayin yapma yeri gibi. Bu ne?
Evet.
Hemen böyle güzel görünüyor.
Enteresan. Ha, öyle kütüklerden basarak gitme yolu mu? İçeride bir tane de köpek eğitim alanı yapmışlar. Onu da bakalım o zaman. Burada böyle eğitim veriyorlarmış. Bakayım nasıl veriyorlarmış. Seyir terası dedikleri şöyle alanlar yapmışlar. Yürüme alanı gibi, aynı zamanda da seyir terası olarak geçiyor. Yani İnşallah öyledir. Burnum ve kulaklarım dondu bu arada. Güzel ama ısırıyor tabii hava. Ne bileyim, burada böyle bir yer işte. Size de gezdirmiş oldum. Standart millet bahçesi konseptinde bir yer. Öyle oturma alanları var. Çocuklara park falan filan, öyle bir şeyler. Ama doğum günü için yok. Olmaz. Birazdan biz de yanımızda bir şeyler getirdik. Simit falan aldık. Oturur bir yerde onları yeriz. Sonra da gideriz herhalde. Bizimkiler de şu karşıdaki seyir terasına çıkmışlar. Hadi gelin.
Baba el salla.
Beni takip Beni takip edin. Orayı çek.
Evet, manzara şöyle. Güzel mi?
Güzel.
Gene burada başın ağrımasın yani.
Önüne bak, önüne bak. Çamura giriyorsun. Önüne bak.
Neyse, işte manzara da böyle. Orada bayram mı ne bir şey var işte. Anne biraz da sen konuş.
Tamam. <laughs> İşte böyle baba kız gidiyorlar, yürüyüş yapıyorlar. <laughs> Ay, çamurlu yerler var. Ha, böyle balık kafa var, bir de inek kafa var.
Ee, ben balığım. Beni duyuyor musunuz? Ben balığım.
Evet.
Anne balık.
Şu ne şuradaki? Şu.
Ben balığım. Beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyoruz hayatım, tamam.
Aa, kelebek.
Bu ne? Ha, şeymiş, kartalmış.
Ben kartal. Ben kartalım. Beni duyuyor musunuz?
Ha.
Bir, iki.
Sen onu yap.
Bir de şunu yapalım.
Buradayım ben babaannem. Nereye gidiyorsun herkes?
Bir de kartal kafa olalım.
E beraber gidelim gel.
Kameranın önünde
İnsan aşağı beraber. Hayır buradayım buradayım. Oturacağım seni bekliyorum.
Hadi.
Oldu mu?
Adı.
Burada da öyle bir pano yapmışlar.
Kızılcık ağacı.
Ağaçları mı tanıtıyorlar?
Diş budak.
Ağaçların e, nesini?
Diş budak ağacı. Kuşçuluk ağacı.
Ha, ağaçları tanıyalım.
Kuşçuluk ağacı. Çevir.
Böyle.
Çevir.
Diş budak ağacı, gümüşe kiraz ağacı falan filan öyle bir şeyler.
Bu elma ağacı.
Nar nar. Yap. Yap yap.
Ha, buradaki hareketleri mi yapmaya çalışıyoruz?
Yo.
Bu neymiş? Bu çevriliyor mu? Ha, canlılar ne kadar yükseğe zıplıyor. Onu göstermişler.
Oraya ayağını pisletme orayı kızım. Ortaya ortala kendini aman. Sen bir yere sen biraz git.
Kuş yuvaları mı?
Gece hayatı böyle kuş yuvası mı olur?
Ne bileyim, delikleri var şeyleri. Kuş yuvası gibi şu ileridekiler. Evet, tabii ki kuş yuvası. Ha, kedi eviymiş lan. Kedi evi yazıyormuş. <laughs> Allah'tan okumamız yazmamız var ha.
Bak bu ne? Bu ne?
Kedi eviymiş kızım. Tamam. Konu anlaşıldı. Kedi evi güzel ama kedi yok.
Ben içeri gireceğim.
Gir.
Karınca yer var.
Yok ya da bu bu değil hangi? Ay çıkma. Sen çıkma.
Ben çıkmayayım mı peki? Peki.
Böyle manzaraya karşı şöyle biz de aşağıdayız. <laughs> Öyle işte böyle ve manzaradayız. Ee, annem buraya çıkmaya dayanamaz çünkü ım, en uzaktan çok korkuyor ve en yüksekten çok korkuyor.
Değişik. Ne bu? Çiçekli orman.
Öyle böğürtlen.
Ha, otları, böcekli şeyleri, çiçekleri falan tanıtan bir pano.
Güzelmiş. Yoğurt otu. Böyle kapatıyorsun. Ne olduğunu yazmışlar işte, boyunu posunu.
Anne, ben en çok, ben en çok e, şunu seviyorum.
Başka yok. Bu.
Olsun.
Bu.
İnek.
Bu.
Çakal.
Bu.
Köpek.
Bu.
E, şey, kurbağa.
Evet bu.
At.
Bu. Kuş da geç.
Papağan.
Heh, papağan.
<laughs>
Bu.
E, sincap.
Evet bu.
Sincap.
Geyik.
Bu.
Geyik.
E, kuzu. Dur bir dakika.
Heh.
Bu fil, bu filin, bu köpeği, kedinin de olabilir.
Filin izine bak. Heh. Evet.
Bu atı, bu ayının ayağı, bu da karganın eli, bu da bizim elimiz.
Evet. Güvercin. İnsan eli. Senden birazcık büyükmüş o elin sahibi. Ama filin izine bakar mısın kızım? Ne kadar büyük olduğunu tahmin ediyorsun.
Evet, bak benim elime, babanın eliyle bak.
Evet. <laughs>
Bak bütün ellerimizi koyalım yine bizim elimiz küçük.
Yine de olmaz değil mi?
Sen de koy. Bak bak bak.
Güzel değişik şeyler koymuşlar ha. Hoşuma gitti.
Anne sen de iki elini koy.
Koyayım, tek elimi koyayım da bir öbür elimi koyamadım.
Sen de koy.
Sığmadık gene de. Çantayı ver.
Sen de bak ya.
Güneş diye ben aldandım ya. Çok rüzgar var.
Bak, oo, çok güzel çok güzel duvarlar.
Diğer masaya gideceğiz Alina. Çantamı. Şurada birileri çadır kuruyor. Biz de karavanla geleydik bari. <laughs> Oldu olacak. Nasıl ya? Neyse biz de şöyle oturacağız.
Oo, biraz evet.
Aferin.
Ben sana
Sen bana ne? Ben de sana.
Sen bana ne diyecektin?
simitini al diyecek. Benim üzümlerimi verir misin kızım?
Yiyebilir miyim?
Hı hı. Ama anneye de bırak.
Ya ben çok yemeyeceğim.
Anne yemiyor. Çak.
Ama anne.
Çak.
Bunları mı koymuştun çantama?
Hı hı.
Bunlar da olsun mu?
Evet.
Hmm.
Vallahi çadırı kurdu adamlar.
Bunu gözlük yaparız bebeklere.
Şimdi asıl konumuza gelirsek burada doğum günü yapılır mı? Şu masaları bir süsleyip püsleyip falan öyle bir şeyler. Olmaz mı? Bir de burada çocukları toparlayamayız ki biz.
Güvercinlik mesir alanı.
Biri bir yere gidecek, biri, biri bir yere, değil mi? Bir sürü de çocuk olacak.
Güvercinlik mesir alanı.
Evet, bence de. Bura çok mantıklı değil yani. Evet, burayı eledik.